Muhkem bir bankanın kurulması için kuvvetli bir sermaye gerekmektedir.
Cüretimi bağışlayın sultanım, müsaade ederseniz eğer.
Buyurun.
Sultanım, ben ve ortaklarım banka için yatıracağımız meblağı 25 milyon altına çıkarmış bulunmaktayız. Bilginizi arz ederiz.
Bu banka milletimin istikbali için teminat, mektepler, daha asri hastaneler, adaleti muhafaza edecek kuvvetli bir ordu. Velhasıl kelam, milletimizin selameti için girişeceğimiz hizmetler bu bankanın temelleri üzerinde yükselecektir. Hükmüm şudur. Bu bankayı beraber kuracaksınız.